Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde de yerleşim öğelerinden ayırıcı ve aralayıcı bloklarını inceleyeceğiz. Önce ayırıcıya bakalım. Blok ekle menüsünden yerleşim öğeleri, ayırıcıyı tıklıyorum. Şimdi gördüğünüz üzere küçük bir çizgi geldi. Başka bir biçimlendirme ayarı yok. Blok ayarlarına bakalım. Fikirler ya da bölümler arasında yatay bir ayraç ile bir aralık oluşturun. Şimdi stillere bakalım. 3 tane stilimiz var. Şu anki seçili olan kısa çizgi, geniş çizgi ve noktalar. Şimdi gelişmişe bakıyorum. Gelişmişte de burada seçtiğimiz stili alıyor. Ya da siz ileride CSS girebilirsiniz. Şimdi ben bunu 3 tipini de 3 stilde de göstermek istiyorum. Bunun için öncelikle şunu bir çoğaltalım 3 tane. Bunu 3 nokta yapalım. Sonra şunu da geniş çizgi yapalım. Aradaki farkı görmek için de 3 tane paragraf ekleyelim buraya. Kopyala. Paragrafları biraz yine küçülteceğim. Evet, şimdi bakın bunları yerleştirelim. Birinci paragrafa kısa yapalım. İkinci paragrafa uzun yapalım. Buraya da bir başlangıç yazısı. Şimdi bu yazının bir ön izlemesine bakalım hemen. Bakın birinci ilk cümlemizde 3 nokta bir ayırıcı oldu. İkinci paragraftan sonra kısa ayırıcımız oldu. Ve üçüncü paragraftan sonra da geniş ayırıcımız oldu. Bunları kullanarak siz yazılarınız arasında, paragraflarınız arasında ayrım yaptırabilirsiniz. Yani ayırıcı olarak kullanabilirsiniz. Şimdi bir de aralayıcıya bakalım. Şunu buradan bir sileceğim geçici olarak. Şimdi şu ikisinin arasına aralayıcı ekleyeceğim. Aralayıcının yaptığı tamamen şu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada hiçbir biçimlendirme yok. Blok ayarlarında gelişmişti CSS ve şurada piksel olarak yükseklikten bahsediyor. Biz buraya ister deriz ki 20 piksel aralık bırak. Yani şu demek oluyor bu. Yüze geri getiriyorum. Bakın iki paragraf arasındaki boşluğu arttırdı. Bir ön izleme diyelim.
Bakın görüyor musunuz şuradaki boşluğu? Tamamen iki blok arasındaki boşluğun ne kadar olacağını belirliyoruz. İstersek şunu da yapabiliriz. Bakın elle istediğim böyle görsel olarak bir boşluk da verebilirim. Hemen bir ön izleme diyelim. Bakın gördünüz mü aradaki boşluk arttı. Şimdi bunu 10 piksele ya da 20 piksele çevirelim. 10 piksel olsun. Ön izleme diyelim. Bakın aradaki boşluk ne kadar azaldı. Bu derste de iki bloğu tanımış olduk. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle.